Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sezen. Kanalımda hobilerimi, dönüşüm fikirlerimi, kendin yap projelerimi paylaşıyorum. Bazen de ilk defa denediğim hobi malzemeleriyle ilgili ilk <laughs> deneyimlerimi ve tecrübelerimi paylaşıyorum. Bugün de öyle olacak. İlk defa bir epoksi aldım. Şöyle yakından da göstereyim size. Bu benim ilk denemem. Yani epoksi ile ilgili çok bir fikrim olmadan birkaç basit projede kullanmak üzere aldım bunu. Sonra doğru bildiğim yanlışlar olduğunu öğrendim. Bir takım <laughs> engellerle karşılaştım. Biraz amatörce de olsa ilk deneyimlerimi paylaşacağım sizle. Havayla kuruyan kilden yaptığım birkaç küçük dekor var. O dekorları bu epoksiyle kaplayacağım ve kürlemesini yapacağım. Bu ürünü ne kadar aldım ve nereden aldım detaylarıyla size anlatacağım. Tabii ki asla bir işbirliği ya da reklam gibi bir şey yok. Kendim aldım ürünü. Bütün bunları konuşacağız ama öncelikle videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Her hafta yeni shorts videoları ekliyorum. Hafta sonları canlı yayınlar yapıyoruz ve elimden geldiğince uzun detaylı videolar da çekmeye çalışıyorum. Kanala destek olursanız çok mutlu olurum. Hadi şimdi ürünü birlikte inceleyelim ve ilk çalışmamıza başlayalım.
Arkadaşlar ürünümüz bu. Ben bunu hepsiburadadan Temmuz başında 563 liraya aldım. Gramaj olarak daha küçükleri ve daha büyükleri de vardı. Ben sanıyordum ki epoksi jelleri UV ışıkla, yani mor ışıkla kürlemek zorunlu bir şey değil. Sadece donmasını hızlandırmak için yapılan bir şey. Bu yüzden de herhangi bir UV ışık kaynağı almadım. Böyle sanmamın sebebi de şu: bir arkadaşımda güneş ışığıyla donabilen bir epoksi var. Hatta size ondaki epoksi reçinenin arkasındaki yazıyı gösteriyorum. Bakın burada diyor ki UV ışığa maruz kalırsa 2-4 dakikada donar, güneş ışığı altında 5-10 dakikada donar. Eğer bulutlu bir günse, yani direkt güneş ışığı almıyorsa da 20-40 dakikaya kendiliğinden donar. Arkadaşımdaki epoksinin arkası böyle olunca ben de sandım ki UV ışığa ihtiyaç olmadan kendi kendine donabiliyor ama meğer hiç de öyle değilmiş. Küçük bir çalışma yaptım. Yaklaşık 5 saat güneş ışığı altına bıraktım ve hiçbir şekilde donmadı. Tamamen sıvı kaldı. Ben de hepsiburadadan bu ürünü aldığım satıcıya ulaştım. Zaten WhatsApp destek hatları varmış. Bu kendi kendine donmuyor mu diye sordum. Onlar da dediler ki yo, donmuyor, UV ışığa maruz bırakmanız lazım. Ben de biraz serzenişte bulundum. Dedim ki keşke bunu açıklamaya falan yani bir yere yazsaydınız. Ben bunun UV ışıksız donmadığını bilseydim açıkçası almazdım. Yani zaten pahalı bir ürün, üstüne bir de UV ışık alacaksam iyice masraf oluyor ve benim gibi acemiler bilmeyebilir diye böyle birazcık serzenişte bulundum. Neyse, sonuç olarak ürünümüz bu şekilde, tamamen jel formda ve şeffaf bir görüntüsü var. Ayrıca çok yoğun kimyasal bir kokusu var. Kesinlikle maske takmadan kullanmamak gerekiyor. Covid zamanından kalma hiç açılmamış paket paket maskelerimiz var. Ben şu anda onlardan birini takıyorum. Ayrıca mutlaka eldiven de takmak gerekiyor. Ben burada boş bulunmuşum, eldiven takmamışım. Sonradan aklıma geldi ve ilerleyen dakikalarda gidip eldivenimi alacağım. Şimdi size bu epoksi ile yaptığım ilk çalışmayı göstermek istiyorum. Ben böyle minyatür bir çay fincanı yaptım. Epoksi ile kahverengi toz pastel boyayı karıştırdım. Sonra fincanın içine koydum. Sonra da 5 saat güneş ışığına bıraktım ve donmadı. Ondan sonra da gittim UV ışık aldım. Fener şeklinde olanlar daha uygun Uygun fiyatlı olduğu için öyle tercih ettim. Makine şeklinde olanlar 400-500 lira civarından başlıyordu. Ben bunu 200 liraya aldım. İyi tarafı fiyatı uygun olmasına rağmen bayağı kaliteli çıktı. Kötü tarafı ise 3A pille çalıştığı için eğer devamlı olarak kullanacaksanız sürekli bir pil masrafı yapmanız lazım. Ben sürekli kullanmayacağımı düşündüğüm için, yani burada gördüğünüz gibi ufak tefek minyatür çalışmalarımda kullanacağım. O yüzden pilli versiyonuyla idare edebilirim diye düşündüm. 5 saatte güneş ışığının altında donmayan epoksi 30 saniyede UV ışığın altında taş gibi oldu. Şimdi bir tane de birlikte yapalım. Etrafa dökülmesin, bir yerlere bulaşmasın diye şöyle bir parça naylon poşet koyuyorum. Şöyle bir minyatür kupa yapmıştım. Şimdi bunun içine sizle birlikte epoksiden kahve yapacağız. Maket bıçağı yardımıyla toz pastel boyamdan şöyle birazcık renkli toz çıkarıyorum. Bu epoksi jelleri renklendirmek için kendine özel pigmentler varmış. Yani kendi boyası gibi düşünebilirsiniz ama ben onlardan almadım. Elimdeki toz pastel boyayla bir deneme yapmak istedim ve problemsiz bir şekilde dondurabildim. Boyanın üstüne biraz epoksi jelden katacağım. Şöyle tahta çubuk yardımıyla alıyorum ve kesinlikle elimi değdirmiyorum. Çok kimyasal bir ürün ve elinizden arındırmanız imkansız gibi bir şey. Yani deterjanla, sıvı sabunla falan hiçbir şeyle yıkadığınızda çıkmıyor açıkçası. O yüzden mutlaka eldiven kullanmalısınız. Ben burada boş bulundum. İlk çalışmada eldiven takmadım. Allah'tan hiçbir yerime bulaşmadı. Boyayla jeli güzelce birbirine yedirdim. Böyle homojen bir renk elde ettim. Sonra da bunu kupamın içine doldurdum. Burada bayağı bir yavaş damlıyordu. Yani öyle aşırı sıvı bir şey değil. O yüzden burada videoyu 5 kat hızlandırdım. Aslında ağzına kadar doldurmama gerek yoktu. Yani bir dudak payı bıraksam güzel olurdu. Ama karışım hazırladım diye hepsini doldurayım dedim. Dediğim gibi biraz ağzına kadar doldu. Şimdi mor ışık altında yaklaşık bir dakika kürleyeceğim. Yine burada da hızlandırıyorum. Ve aynı bir önce gösterdiğim küçük kahve fincanı gibi bu da taş gibi oldu. İkisi de çok güzel oldular bence. Bunları mini kitaplık siparişlerimde dekor olarak kullanmak üzere kenara kaldırıyorum. Şimdi biraz daha büyük çaplı bir kaplama yapacağız. Şu şekilde havayla kuruyan kilden 3 tane fotoğraf standı yapmıştım. Epoksinin esas buradaki performansını merak ediyorum. Bunu daha önce denemedim. Sizle birlikte bu videoda deneyeceğim. Bir tanesini de böyle çift taraflı yaptım. Bir tarafı portakal, bir tarafı limon. Nihayet kafama dank etti ve gittim eldiven giydim. Yine tahta çubukla birazcık epoksi alıyorum. Şöyle dekorumun üstüne yerleştiriyorum. Fırça yardımıyla yaydırıyorum. Bu arada biraz fazla epoksi almışım. Kalın bir tabaka olmasını istemediğim için artanı birazcık sıyırdım. Alttaki dekorlardan birinin üstüne sürdüm. Bu dekorları havayla kuruyan kilden yaptım. Boyası da akrilik boya. Jel epoksi gördüğünüz gibi akrilik boyada herhangi bir bozulma ya da dağılmaya sebep olmuyor. Arka kısmına sürmedim. Önce bunları bir kürlüyorum. Bu taraf sertleştikten sonra tersine çevirip diğer yüzünü de epoksiyle kaplayacağım. Yine bunları da 1-2 dakika arasında bir süre mor ışığa maruz bıraktım. Böyle parça parça yapınca biraz uğraşlı oldu açıkçası. Alt kısmına geçtim. Orayı epoksi yaptım. Sonra kürledim. Ondan sonra da arkaya geçtim.
Ve bu aşamada dedim ki keşke fener değil makine şeklinde olanından alsaymışım. Neyse öyle böyle karpuz ve portakallı limonu bir şekilde bitirdim. Ondan sonra da çileğe geçtim. Ve bu aşamada artık fenerimin ışığında yavaş yavaş bir azalma oldu. Sanırım pillerin gücü bitmeye başladı. O yüzden çileğe diğerlerinden daha uzun süre tutmak zorunda kaldım. Yani dediğim gibi ben sürekli kullanmayacağım için fenerle idare edebileceğimi düşündüm. Ama bu epoksi işine girmek istiyorsanız ve çeşitli kaplamalar yapacaksanız o zaman kesinlikle makine alın. Merak edenler için videonun açıklamasına hem aldığım epoksinin linkini hem bu fenerin linkini hem de makine alacak olsaydım gözüme kestirdiğim bir iki modelin linkini ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Tamamen kürlendikten ve kuruduktan sonra bu şekilde oldular. Ben sonuca gerçekten bayıldım. İyi ki almışım dedim açıkçası. Böyle parlak parlak sanki seramik gibi duruyorlar. Yani çok hoşuma gitti. Yani evet, biraz hesapta olmayan masraflar çıktı. Biraz benim acemiliğime geldi falan ama sonuçta memnun kaldım. Ara sıra böyle yaptığım küçük dekorları epoksi kaplama yapabilirim ama fenerin piliyle sürekli uğraşmak istemiyorum. O yüzden büyük ihtimalle makine alırım. Minnoş standlarım artık hazır. Şimdi fotoğraflarını yerleştirme zamanı. Bu arada YouTube kanalımda her hafta canlı yayınlar yapıyorum. Bu yayınlarda birlikte kendin yap projeleri yapıyoruz. Bunları da havayla kuruyan kilden yapmıştık. Ertesi haftada yine canlı yayında boyadık. İzlemek isterseniz kanalın canlı yayınlar bölümünden ulaşabilirsiniz. En çok hangisini beğendiniz yorumlara mutlaka yazın. Benim favorim çift taraflı limonlu olan.
Evet arkadaşlar, ilk epoksi deneyimim bu şekildeydi. Elimden geldiğince detaylarıyla size aktarmaya çalıştım. Biraz amatörceydi, biraz bodoslamaydı ama iyi kötü bu işi kotardık diye düşünüyorum. Tabii ki çok daha tecrübeli, çok daha senelerdir bu işin içinde olan kişiler var. Hatta bu videoyu izleyenler varsa bu konuda tecrübeli yorumlarından faydalanmak isteriz. Aşağıya bir yorum bırakırsanız hem benim gelecekteki projelerim için daha sağlıklı adımlar atmamı sağlar hem de epoksiye ilk defa başlayacak kişiler de sizin tecrübelerinizden faydalanacaktır. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız her hafta gelen yeni shorts videolarını, uzun yatay içerikleri ve canlı yayınları kaçırmazsınız. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sanatla kalın. Hoşça kalın.